Dokuzuncu soruda verilen tabloda her bir işlem sonucu arkadaşlar balonlara eşleştirilmiş ve hangi renkteki balonun boşta kaldığı sorulmaktadır. İşlemleri arkadaşlar sırasıyla yapacak olursak parantez içerisinde eksi bir bölü ikinin karesi bölü eksi iki işlemi için arkadaşlar hatırlayalım. Arkadaşlar bir sayının karesini aldığınız zaman eğer ki sayı eksi bir bölü iki ise o sayı arkadaşlar kendisiyle çarpmak anlamına gelir. Eksi bir bölü iki çarpı eksi bir bölü iki anlamına gelir. Bu durumda arkadaşlar eksi bir bölü ikinin karesi artı bir bölü dört bölü eksi iki olacağı için burada arkadaşlar bölme işleminde birincisi aynen, ikincisi işaretini korur, ters çevrilir ve çarpılırdı. Bu durumda arkadaşlar eksi bir bölü sekiz olarak birinci işlemimizi bulmuş bulunmaktayız arkadaşlar. Yani bu balonumuz gitmiş durumda. İkinci işleme geldiğimiz zaman arkadaşlar üç bölü beş bölü iki bölü beş eksi bir bölü üç gelmiştir. Artık arkadaşlar burada işlem önceliğine dikkat etmemiz gerekiyor. İşlem önceliği neydi? Önce çarpma bölme, sonra toplama çıkartmaydı. Burada arkadaşlar bölme olduğu için öncelikle bölme işlemini yapmak zorundayız. Bölme işleminde tekrar hatırlayalım. Birincisi aynen. İkincisi ters çevrilip çarpılır. Eksi bir bölü üç. Bu durumda arkadaşlar çarpma işlemi gene öncelik kazanıyor şu anda. Ve çapraz çarpımlardaki işlemler sadeleştirilebilir. üç bölü iki eksi bir bölü üç. Rasyonel sayılarla çıkartma işlemi yapabilmek için arkadaşlar paydaları eşitlemek gerekir. Bu durumda arkadaşlar dokuz bölü altı eksi iki bölü altı olacaktır. Yani yedi bölü altı olacaktır arkadaşlar. yedi bölü altı diye balonumuz var mı? Evet, o da var burada. Son işleme geldik arkadaşlar. Son işlemde çarpma işlemleri var ama hatırlarsanız öncelikle parantezin içindeki işlemler yapılır demiştik. Burada arkadaşlar parantezin içindeki işlemlerden birincisi bir bölü iki çarpı ikinci işlem yaptığımız zaman iki bölü üç nokta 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 dersek son işlem arkadaşlar sekiz bölü dokuz olarak bulunur. Sadeleştirmeyi hatırlar, hatırlayacak olursak arkadaşlar iki ikiyi götürür. Burada arkadaşlar aslında yazılmamış ama dört bölü üç var. Bu şekilde sadeleşerek giderse arkadaşlar bir tek bir ve dokuz kalacaktır. Yani işlemin sonucu bir bölü dokuz olacaktır ve bu balonla gitmiştir. Cevabımız arkadaşlar eksi yedi bölü üç kalacağı için mavi balondan D şıkkıdır.